Ne ileri ne geri, gidiyoruz geri geri.
Hayatım, sen benim anti-troyanı update etmiş miydin?
Canım. Evet.
Ne zaman?
Geçen hafta.
Geçen hafta mı? Geçen hafta mı? Ya geçen hafta adı üstünde geçmiş gitmiş. Ben sana update diyorum, sen bana geçen hafta diyorsun.
Ne oldu? Ekranı Truvalılar mı işgal etti? Tıklayıver, update et işte.
Canım ya, ben de neden ağırlaştı bu diyorum. Bilmiyor musun, çok hassastır o.
Bayan laptopu ya, adetidir. 28 günde bir format atmak lazım. Shit! Lan gene şu Hodir'de wipe yedik ya. Yuh be, vendor 50 gold gitti.
Hayatım, bırak alt çarımla geleyim. Beni de invite edin, 2 dakikada geçireyim.
Ya lütfen gider misin? Git bu. Hem sen daha aynı serverda bile değilsin.
Ya ama bu oyun yüzünden kaç gündür uyku uyuyamıyorsun. Bırak hadi geçireyim seni hadi.
Ya güzelim lütfen eksik olma, ben hallederim. Bebek.
Ağlıyor. Ay. Susmuyor. Sus.
Ya ileri geri salla.
Denedim. Pış pış da dedim. Nesi var acaba? Ay.
Virüs bulaşmış olmasın.
Ay evde antivirüs var mı? Ha?
Var var, dur bir saniye dur.
Dur dur dur.
Ne?
Nasıl yükleyeceğimizi biliyor musun?
Hayır bilmiyorum.
Ne yapacağız peki?
Ya açıp kapasak acaba şey yapar mı, düzelir mi?
Ay saçmalama Mert. Ay çocuk ağlaya ağlaya hararet yaptı.
Ya susturamazsak anakartı da yakacak.
Ay, sonra işin yoksa format at. Bu böyle olmayacak. Tut şunu. Tut. Annemi arayacağım.
Ya bu çocuk bir garip ağlıyor. Ses düzeninde de bir bozukluk olmasın. Nesi varmış?
Ne olmuş?
Kakasını yapmış çocuk, ne olacak? Değiştirmemişsiniz altını, pişik olmuş her tarafı.
Yani?
Ben de anlamadım.
Kaka kaka, altını değişmemişsiniz.
Ne?
Ne?
Geri dönüşüm kutusunu boşaltmamışsınız.
Ha.
Ha.
<laughs> Ay.
Bak bak nasıl oynuyor bak.
Ya herhalde annem yeni bir medya oynatıcı yükledi.
Yok, mama yükledim. Karnı da acıkmış bebeğimin benim. Oo. <laughs> Al şu altının bezini.
Ne olacak bu?
Artık onun işi bitti.
Anlamadım.
Delete et, delete. Ay, deli edersiniz adamı. Ah canım, uyudu. Uykusu varmış çocuğumun benim. Anneannesinin güzeli. Ah Allah'ım ya Rabbim, kimlere çocuk veriyorsun?
Aşkım annen bebeği nereye götürüyor?
Anne nereye götürüyorsun bebeği?
Nanna yapacak, nanna.
Nasıl yani?
Pış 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 uyuyacak yani.
Ne yapacak?
Ay şarj edeceğim, şarj!